Günaydınlar. Dolunay'a gidiyoruz artık. O yüzden birazcık daha duygular tavan, enerji yükselmeye başlıyor. Bugün ve yarın birazcık daha kimlik savaşı veriyoruz. Bu şu anlama geliyor aslında. Biraz daha ben kimim, ne yapıyorum, ne istiyorumla ilgili bir savaşımız, mücadelemiz olabilir. Bazen kendi bencilliklerimiz olabilir. Bazen karşı tarafın bencillikleriyle uğraşabiliriz. Otoritemizi, varlığımızı, ışığımızı ispat etmek isteyeceğiz ve bunun için gerekli olan adımları atmaya da cesaretimiz olacak. Cesaretle, motivasyonla, mücadeleyle ilgili bu enerji. Genel anlamda gökyüzü sakin, o yüzden öfke patlamaları çok olmayacaktır ama bir tık daha hani kontrollü gitmek yine de iyi gelir. Merkür Plüto kareleri falan da var, takıntılı olabiliriz. Baş ağrıları falan da olabilir. Geçmişe biraz gidebiliriz. Aile büyükleriyle yaşadıklarımızı anabiliriz. Hani biraz böyle geçmişli bugünlü bir iki günlük süreç bizi bekliyor arkadaşlar. Bugün genel anlamda çalışkan ve üretken, saat 4'e kadar önemli işlerimizi halledelim. 4'ten sonra birazcık daha dalgın olabiliriz. Her şeyi salıvermek isteyebiliriz.